Yapay zeka artık hani o eski bilim kurgu filmlerindeki bir konsept olmaktan çıktı diyebiliriz. Artık akıllı telefonlarımızda, sosyal medya akışlarımızda, yani resmen hayatımızın tam merkezinde.
Kesinlikle.
ChatGPT ve Gemini gibi modeller bilgiye ulaşma şeklimizi zaten epey değiştirdi. Ama yapay zekayı hep böyle kullanmaya gittiğimiz bir yer olarak düşündük. Ayrı bir sekme açtık, bir uygulama başlattık.
Evet, bir hedefti yani.
Aynen. Bugünse bize gönderdiğiniz kaynaklar üzerinden bu dinamiği kökten değiştirmeyi hedefleyen bir oyuncuyu, Meta AI'yı masaya yatıracağız. Asıl soru şu. Bir yapay zeka asistanı onu çağırdığımız ayrı bir uygulama olmak yerine her gün kullandığımız sohbet pencerelerinin içine görünmez bir şekilde girdiğinde ne olur?
Bu gerçekten de olayın kilit noktası. Meta AI ile ilgili en devrimci şey belki de teknolojinin kendisinden çok sunuluş biçimi.
Nasıl yani?
Diğer yapay zeka araçları birer hedef iken Meta AI bir altyapı olmayı hedefliyor. Milyarlarca insanın zaten her gün saatlerini geçirdiği WhatsApp, Instagram ve Facebook'un damarlarına enjekte edilmiş bir asistan bu.
Damarlarına enjekte edilmiş, güzel tabir.
Evet. Ve işte bu durum yapay zekayı bizim için bilinçli olarak kullandığımız bir araç olmaktan çıkarıp dijital iletişimimizin, hatta yaratıcılığımızın neredeyse fark edilmeyen doğal bir parçası haline getirme potansiyeli taşıyor.
Tıpkı yazım denetimi gibi yani.
Aynen öyle. Bir süre sonra varlığını kanıksayacağımız bir özellik olabilir.
Görünmez altyapı fikri çok ilginç. O zaman bu altyapının motoruna bir bakalım. Meta AI tam olarak nedir? Kaynaklarımıza göre Meta'nın kendi geliştirdiği Llama 3 adlı büyük dil modeli üzerine inşa edilmiş resmi yapay zeka asistanı.
Evet.
Muhtemelen uygulamalarınızda beliren o mavi daire simgesini görmüşsünüzdür. İşte o.
O simge sadece bir isimden ibaret değil. Meta AI'ın beyni olan Llama 3, 100 milyarlarca parametreyle eğitilmiş devasa bir dil motoru.
Yani.
Yani sorduğunuz basit bir sorunun veya istediğiniz bir görselin arkasında aslında internetin dev bir bölümünü okumuş, milyarlarca metin ve görsel arasındaki ilişkileri öğrenmiş ve bunları anlamlandırmış bir teknoloji yatıyor.
Vay canına.
Bu ölçek ona hem çok yönlülük hem de belirli bir düzeyde muhakeme yeteneği kazandırıyor.
Peki bu devasa motor benim WhatsApp grubumdaki basit bir soruya nasıl cevap veriyor? Yani çalışma prensibi nasıl işliyor? Kaynaklar bunu 3 adıma indirgemiş gibi görünüyor.
Aynen öyle, oldukça zarif bir süreç. Birincisi kullanıcı etkileşimi, yani sizin onu nasıl çağırdığınız.
WhatsApp'ta @MetaAI yazmak gibi.
Evet ya da Instagram'da arama çubuğuna bir soru sormak, siz tetiği çekiyorsunuz. İkinci adım gerçek zamanlı ve kişiselleştirilmiş yanıtlar. İşte Llama 3'ün gücü burada devreye giriyor. Sadece sorduğunuz soruyu değil, konuşmanın bağlamını da analiz ediyor.
Bir dakika, bu bağlama anlama meselesi kulağa harika geliyor ama pratikte ne kadar güvenilir? Bizim aile grubunu düşününce aynı anda üç farklı konu konuşuluyor. Biri tatil planı yapıyor, diğeri politika tartışıyor, bir başkası da kedi fotoğrafı paylaşıyor.
Evet, kaotik bir ortam.
Meta AI hangi bağlamı seçeceğini nereden bilecek? Yanlış bir konuyu özetleyip işleri daha da karıştırma riski yok mu?
Bu çok yerinde bir soru ve yapay zekanın şu anki en büyük zorluklarından biri bu. Kaynaklara göre Meta AI, öncelikli olarak kendisinin etiketlendiği mesajın hemen öncesindeki birkaç mesaja odaklanarak en yakın bağlamı yakalamaya çalışıyor.
Anladım. En yakın olana bakıyor.
Evet. Ama karmaşık ve çok katmanlı sohbetlerde elbette hata yapma potansiyeli var. Zamanla sizinle ve grupla olan etkileşimlerinden öğrenerek hangi konuların daha öncelikli olduğunu ayırt etme yeteneğini geliştirmesi bekleniyor.
Yani öğrenen bir sistem.
Kesinlikle. Kişiselleştirme de burada devreye giriyor. Sizin daha önce ne tür bilgilere ilgi gösterdiğinizi analiz ederek daha isabetli tahminler yapmaya çalışıyor.
Tamamdır. Peki üçüncü adım ne?
Üçüncü ve son adım, uygulama içi sunum. Yani yapay zekanın ürettiği bilginin, sohbetin veya gönderi oluşturma akışının tam ortasında doğal bir şekilde belirmesi. Yanıt, WhatsApp'ta doğrudan sohbet kutusunda.
Veya Instagram'da bir fotoğraf açıklaması olarak.
Aynen. Kullanıcı deneyimini hiç bozmuyor, sizi akıştan koparıp başka bir ekrana göndermiyor. Gömülü olmanın gücü de tam olarak bu.
Bu özellikler kağıt üzerinde harika duruyor. Ama asıl soru şu. Siz yarın sabah uyandığınızda bunu gerçekten ne için kullanacaksınız? Platformlara göre yetenekleri bir inceleyelim. WhatsApp ile başlayalım. Kaynaklar Meta AI'ın burada daha çok bir verimlilik asistanı gibi çalıştığını söylüyor.
Kesinlikle. WhatsApp'ta sohbet listenizde ayrı bir kişi gibi yer alıyor. Bu da onu her an ulaşılabilir kılıyor. Birebir sohbette hava durumunu sormak, bir yemek tarifi istemek veya seyahat ipuçları almak gibi hani temel işlevleri var.
Tamam, bu standart asistan özellikleri.
Evet ama asıl fark yaratan yetenekleri daha derinde.
Mesela gerçek zamanlı arama yeteneği, Google ve Bing entegrasyonu sayesinde en güncel bilgilere anında ulaşabiliyor. Dün geceki maç kaç kaç bitti diye sorduğunuzda size güncel ve doğru bilgiyi anında sohbetinize getiriyor bu özellik.
O tarayıcı açma zahmetini ortadan kaldırıyor.
Aynen. Mikro düzeyde bir verimlilik sağlıyor.
Ve bu özellik grup sohbetlerine taşındığında daha da güçleniyor.
Bir grup içinde @MetaAI etiketiyle onu çağırdığınızda tüm gruba yönelik bilgi veya öneri sunabiliyor.
Mesela?
Mesela bir arkadaş grubu bir restorana gitmeye karar vermeye çalışıyor. Biri @MetaAI, Kadıköy'deki en iyi puan alan ve vejetaryen seçeneği bol olan 3 İtalyan restoranını listele dediğinde tartışma somut veriler üzerinden çok daha hızlı ilerleyebilir. Tam bir kolektif karar alma aracı.
Bir de beni en çok heyecanlandıran özellik var. Sohbet özetleme. Geçenlerde aile grubunda bir günde 300 mesaj birikmiş. Meğersem sadece teyzemin yeni kedisinin fotoğrafı üzerine dönen bir muhabbetmiş.
O kadar mesajı okumak imkansız.
İmkansız. Onun yerine bir özet alabilmek harika olurdu. Bu sadece bir zaman tasarrufu değil, aslında dijital sosyal dinamikleri de değiştirme potansiyeli taşıyor.
Kesinlikle.
Artık sohbetten kopma veya o FOMO yani bir şeyleri kaçırma korkusu azalabilir. Çünkü her zaman yapay zeka destekli bir özetle arayı kapatabilirsiniz.
Grup iletişimini daha az stresli hale getirebilir, çok doğru bir tespit. WhatsApp tarafı daha çok bilgiye erişim ve verimlilik üzerine odaklanmışken, Instagram ve Facebook'a geçtiğimizde aynı Llama 3 teknolojisi bambaşka bir şapka takıyor ve bir yaratıcılık partnerine dönüşüyor.
Yaratıcılık partneri, bu iddialı bir tanım.
Ama öyle.
En çarpıcı özelliklerden biri görsel üretimi sanırım. Kaynakta verilen örnek çok iyiydi. Mor bir bulut denizinin üzerinde uçan güneş gözlüklü bir kedi.
Evet.
Bu kadar basit bir komutla tamamen özgün ve oldukça gerçekçi görünen görseller oluşturabiliyor. Bu, sosyal medyada hızlı ve dikkat çekici içerik üretmek için inanılmaz bir araç.
Kesinlikle. Özellikle küçük işletmeler veya bireysel içerik üreticileri için stok fotoğraf sitelerine para ödeme veya bir tasarımcıyla çalışma ihtiyacını azaltabilir.
Aklınızdaki soyut bir fikri saniyeler içinde görsel bir gerçekliğe dönüştürebiliyorsunuz.
Aynen.
Bu kulağa etkileyici geliyor ama bir yandan da biraz endişe verici değil mi? Herkesin saniyeler içinde oldukça gerçekçi görseller üretebildiği bir dünyada sahte bilgi veya manipülasyonun yayılması çok daha kolaylaşmaz mı?
Evet.
Meta'nın bu konuda bir önlemi var mı? Mesela bu görsellerin yapay zeka tarafından üretildiğini belirten bir filigran veya etiket olacak mı?
Bu tüm yapay zeka endüstrisinin şu an tartıştığı en kritik konulardan biri. Kaynaklar, Meta'nın yapay zeka tarafından üretilen görselleri etiketleme ve belirginleştirme üzerine çalıştığını belirtiyor. Amaç, kullanıcıların gördükleri içeriğin gerçek mi yoksa üretilmiş mi olduğunu net bir şekilde anlamalarını sağlamak.
Ama bu yeterli olacak mı?
İşte sorun da bu.
Bu teknolojinin hızı, regülasyonların ve güvenlik önlemlerinin hızını aşıyor. Bu yüzden kullanıcıların da artık daha eleştirel bir gözle içerik tüketmesi gereken bir döneme giriyoruz.
Anlaşıldı. Peki görseli ürettik diyelim, sonrası? Meta AI sadece üretmekle mi kalıyor?
Hayır, asıl yardım bundan sonra başlıyor. O görselin performansını arttırmak için de size destek oluyor.
Mesela?
Örneğin trendlere uygun hashtag üretimi. Paylaştığınız görsele ve o anki güncel trendlere göre otomatik olarak en uygun hashtagleri öneriyor.
Bu kullanışlı.
Veya başlık asistanlığı. Bazen harika bir fotoğraf çekersiniz ama altına ne yazacağınızı bilemezsiniz. Meta AI, fotoğraf ve videolarınız için ilgi çekici, etkileşimi artıracak metinler formüle etmenize yardımcı oluyor.
Bir saniye. Başlık asistanlığı mı? Yani ben dağda çektiğim bir fotoğrafı yüklediğimde bana huzurun zirvesi gibi bir metin mi önerecek?
Başlangıçta evet.
Bu ne kadar yaratıcı olabiliyor yoksa hep aynı klişeleri mi tekrar ediyor? Bu durum zamanla herkesin gönderisinin birbirine benzemesi gibi bir tekdüzelik riskini de beraberinde getirmiyor mu?
Yine çok yerinde bir eleştiri. Başlangıçta önerilerin daha genel ve klişe olma ihtimali yüksek. Ancak sistem sizin daha önceki yazı stilinizi, kullandığınız kelimeleri ve hedef kitlenizin ne tür metinlere daha çok etkileşim verdiğini analiz ederek zamanla daha kişiselleştirilmiş ve daha özgün öneriler sunmayı hedefliyor.
Anladım.
Bu önerileri bir başlangıç noktası olarak kullanıp kendi yaratıcı dokunuşunu eklemek olmalı. Bu bir asistan, yaratıcının kendisi değil.
Pekala, bu teorik yetenekleri biraz daha ete kemiğe büründürelim. Günlük hayattan somut kullanım senaryolarına bakalım. Mesela o bitmek bilmeyen WhatsApp grubunda bir plan yapmaya çalıştığımızı düşünün.
Tam olarak. Arkadaş grubunuzla hafta sonu için plan yapıyorsunuz. Onlarca mesaj gidip geliyor. Biri çıkıp sohbete @MetaAI yazarak bu hafta sonu İstanbul'da yapılabilecek en iyi 3 ücretsiz etkinlik nedir diye soruyor.
Ve cevap anında geliyor.
Saniyeler içinde güncel ve herkesin görebileceği bir liste geliyor. Karar süreci 10 kat hızlanıyor. Herkesin ayrı ayrı Google'da arama yapmasına gerek kalmıyor.
Ya da şu butik sahibi senaryosunu ele alalım. Bu benim çok ilgimi çekti. Yeni gelen ceketin fotoğrafını çektiniz, Instagram'a yüklerken Meta AI'ya bu ceket için en dikkat çekici 5 hashtag ve gençleri hedefleyen esprili bir kısa açıklama listele komutunu veriyorsunuz.
Ve saniyeler içinde arama motoru optimizasyonuna, yani SEO'ya uygun, trendlere dayalı bir içerik paketiniz hazır.
Bu çok büyük bir kolaylık.
Bu senaryonun önemi şu: daha önce bu işi yapmak için ya bir sosyal medya uzmanı tutmanız ya da saatlerce kendiniz araştırmanız gerekiyordu.
Şimdi ise bu uzmanlık saniyeleri indirgenmiş bir komutla herkesin cebinde. Bu.
Rekabet alanını eşitliyor.
Kesinlikle. Özellikle kaynakları kısıtlı olan küçük işletmeler için oyun değiştirici bir durum. Büyük markaların pazarlama departmanlarıyla bir nebze de olsa rekabet etme şansı veriyor.
Hızlı bilgi özetlemede müthiş bir kullanım alanı. Diyelim ki bir arkadaşınız size çok uzun bir makale linki gönderdi veya işten okumanız gereken 20 sayfalık bir rapor geldi.
O an okumak mümkün değil.
Değil, hemen metni kopyalayıp Meta AI'ya bu metnin ana argümanını ve 3 temel bulgusunu özetle diyebilirsiniz.
Ve anında metnin ana fikrine ulaşıp muazzam bir zaman kazanıyorsunuz.
Aynen öyle.
Eğitim tarafındaki potansiyeli ise daha da derin. Bir öğrenci olduğunuzu düşünün. Karmaşık bir konuyla karşılaştınız. Meta AI'ya kuantum fiziği temel prensiplerini 10 yaşındaki bir çocuğun anlayacağı şekilde bir süper kahraman analojisi kullanarak açıkla gibi yaratıcı bir komut verebilirsiniz.
Bu örnek harika.
Bu, en zor konuları bile sadece basitleştirmekle kalmaz, aynı zamanda akılda kalıcı hale getirir.
Peki bu durum öğrencilerin kendi araştırma ve anlama becerilerini köreltme riski taşımaz mı? Her şeyin özetlendiği ve basitleştirildiği bir dünyada derinlemesine okuma ve karmaşık metinleri anlama yeteneğimizi kaybedebilir miyiz?
Bu eğitimcilerin ve teknologların üzerinde ciddiyetle durduğu bir konu, tıpkı hesap makinesinin zihinden hesap yapma becerimizi etkilemesi gibi.
Evet.
Bu araçların da eleştirel düşünme ve araştırma becerilerini etkileme potansiyeli var. Buradaki ideal kullanım bu araçları bir cevap makinesi olarak değil, bir öğrenme partneri olarak görmek.
Anlamadığım bir yeri açıklatmak için.
Evet, farklı bir perspektif almak veya konuyu pekiştirmek için. Ama ödevin tamamını ona yaptırmak uzun vadede öğrenciye zarar verir. Sorumluluk yine kullanıcıda bitiyor.
Anlıyorum. Tüm bu örnekler ve tartışmalar bizi büyük resme getiriyor. Meta AI, ondan daha güçlü veya daha akıllı rakipleri varken yapay zeka dünyasını asıl nasıl şekillendirecek? Kaynaklardaki uzman görüşleri ilginç bir noktaya işaret ediyor.
Evet, uzmanların hemfikir olduğu konu şu, Meta AI'ın en büyük etkisi ne en akıllı olması ne de en yenilikçi özelliklere sahip olması olacak. En büyük etkisi kullanım kolaylığı ve milyarlarca kullanıcıya anında erişim sağlaması olacak.
Yani mesele teknoloji değil, dağıtım.
Tam olarak. Başka sistemler daha derinlemesine analiz yapabilir veya daha niş alanlarda daha yetenekli olabilir. Ancak Meta AI, yapay zekanın önündeki en büyük engellerden birini, yani kullanım bariyerini ortadan kaldırıyor.
Ayrı bir siteye gitmek, yeni bir arayüz öğrenmek zorunda değilsiniz.
Aynen. Zaten her gün kullandığınız uygulamanın içinde.
Bu sayede teknoloji meraklısı olmayan, yapay zeka ile hiç ilgilenmemiş milyarlarca insan belki farkında bile olmadan bu teknolojiyi günlük hayatlarının bir parçası haline getirecek.
Bir arkadaşınıza mesaj atar gibi yapay zekaya soru soracaksınız, bu benimsenme hızını patlatabilir.
Ve bunu daha geniş bir çerçeveye oturttuğumuzda bu durumun devasa bir geri bildirim döngüsü yaratacağını görebiliriz. Milyarlarca insan bu sistemi kullandıkça Meta'nın elinde yapay zeka modelini eğitmek ve geliştirmek için akıl almaz miktarda veri birikecek.
Bu da Llama'nın gelecek versiyonlarını daha akıllı hale getirecek.
Kesinlikle. Ayrıca bu kadar geniş bir kullanıcı kitlesi daha önce kimsenin aklına gelmemiş yeni kullanım alanlarının organik olarak ortaya çıkmasını sağlayabilir. Kısacası Meta AI sadece bir ürün değil, aynı zamanda dünyanın en büyük yapay zeka deney ve eğitim sahası haline gelebilir.
Özetle, Meta AI'ın vaadi, yapay zeka ile olan etkileşimimizi daha hızlı, daha yaratıcı ve her şeyden önemlisi, gündelik hayatın akışına o kadar entegre olmuş ki neredeyse görünmez hale getirmek.
Tam olarak yapay zekayı soyut bir teknoloji veya havalı bir kavram olmaktan çıkarıp somut, pratik ve neredeyse musluktan akan su kadar sıradan bir yardımcıya dönüştürme potansiyeli taşıyor.
Harika. O zaman toparlayalım. Bugünkü derinlemesine incelememizde Meta AI'ın ne olduğunu, beynindeki Llama 3 modeliyle nasıl çalıştığını, WhatsApp ve Instagram gibi platformlarda bir verimlilik aracı ve bir yaratıcılık partneri olarak nasıl iki farklı role büründüğünü ve günlük hayatımızı nasıl kolaylaştırabileceğini ele aldık.
Evet, kapsamlı bir bakış oldu.
Sanırım temel çıkarım şu: Meta AI, yapay zekayı teknoloji elitlerinin kullandığı seçkin bir araç olmaktan çıkarıp herkes için erişilebilir, pratik bir yardımcıya dönüştürme konusunda çok iddialı ve belki de geri döndürülemez bir adım atıyor.
Kesinlikle. Ve ben de sizi üzerinde düşüneceğiniz son bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bu konuşmamızda da sıkça değindiğimiz bir noktayı bir adım öteye taşıyalım. Yapay zeka bir Instagram filtresi veya bir hashtag önerisi kadar sıradan ve görünmez hale geldiğinde bizim özgünlük ve yaratıcılık tanımlarımız nasıl değişecek?
İlginç bir soru.
Bir komutla harika bir görsel ürettiğimizde veya dokunaklı bir metin yazdırdığımızda yaratıcılığı destekleyen bir araç mı kullanmış oluyoruz, yoksa yaratıcılık eyleminin kendisini mi yapay zekaya devretmiş oluyoruz?
Bu sınır nerede çizilecek?
Aynen öyle. Bu teknoloji yaygınlaştıkça bu sınır tam olarak nerede çizilecek? Belki de artık önemli olan fikrin kimden çıktığı değil, kimin en doğru komutu verebildiği mi olacak?